Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'den yepyeni kareleri sizler için düzenleyip video haline getirdim ve sizler için sunuyorum. Umarım sizler de videolarımı beğenirsiniz. Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel çifti Kiraz Mevsimi dizisinde birlikte başrolü paylaştılar ve çiftimiz başarılı oyunculuklarıyla herkesi kendilerine hayran bıraktılar. Biz de muhteşem çiftimizin muhteşem karelerini, birbirinden özel ve güzel karelerini her zaman sunmaktayız. Sizler de videolarımızın daha çok gelmesini istiyorsanız emeğe saygı olarak videolarımı beğenip ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. İyi seyirler.